Bugün rüya gibi bir serginin içindeyiz. Akaretler'de Canan'ın Hayal-i Alem sergisinden bir işini görüyorsunuz arkamda. Birazdan Canan'ın kendisini de göreceksiniz. Ama öncesinde ben biraz Canan'ın yakın zamandaki işlerinden bahsetmek istiyorum size. iki bin on sekizde Arter'de, e, şimdiki adıyla Meşher'de Kaf Dağı'nın Ardında isimli bir sergisi vardı. Fotoğrafını görünce hatırlayacaksınız ya, tabii ya biliyoruz biz bunu diyeceksiniz. Çünkü gerçekten İstiklal Caddesi'ne taşan cümbüşlü rengarenk bir sergiydi. Geçen sene ise e, Pera Müzesi'ndeki bir karma sergide e, kendi hazırladığı tarot kartlarıyla kuyruklar yaratan önünde bir e, tarot fal seansı, performansı vardı. Canan'ın işleri sadece bunlardan ibaret değil elbette. E, doksan yediden beri üretmeye devam ediyor Canan. Ama biz bugün şu ana dönelim ve sözü Canan'a bırakalım. Canan, diyorsun ki toplumsal meselelerin çözümü ancak bireysel özgürleşme ile sağlanabilir. Bunu biraz anlatabilir misin?
Toplumsal sorunları çözme gibi bir derdim yok. Birey olarak böyle bir öneride bulunamam. Sadece fikrimi paylaşabilirim. Kimsenin kahramanı olmamayı çoktan öğrendim. Dünya sorunlarını çözmemeyi de. Ama fikir üretebilirim tabii ki bir sanatçı olarak. E, bu yapıtla anlatabilirim. Bu yapıtın ismi Ayak Sesleri, iki bin dörtte ürettiğim bir yapıt. O zaman örtülü kadınların kamusal alanda var olması e, yasaktı. Ama örtülü kadınlar bunun için mücadele ettiler. Ama bu sadece örtülü kadınlar için değil, örtülü ya da örtüsüz olan kadınların kendi özel hayatları için kendi özgürlüklerine sahip çıkmalarıyla alakalı bir şey. Feminist teori özel olan politiktir der ve bunun için mücadeleye davet eder. Yani nerede, nasıl giyineceğimize, nasıl kahkaha atacağımıza, kimle evleneceğimize toplumun karar verdiğini, bunun için de mücadele etmemiz gerektiğini söyler. Ben de eskiden böyle düşünüyordum bir feminist olarak. Şimdi fikrim birazcık değişti. Çünkü bu bakış açısı aslında kolektiften insanın kendine bakması. Yani ben özgürlüğümü istiyorum ama bunun için toplumla mücadele etmem gerekiyor. Özgürlüğüm bende değil, bakış açısı. Oysa ben kendimi özgür hisseden bir kadınım. Dolayısıyla şöyle diyorum, bireysel mutluluk politik bir edimdir. Benim mutluluğum koşullu değil, öncelikli olarak. Yani kadınların kurtulmasına, kızımın mutlu olmasına, etrafımdaki insanların mutlu olmasına, ne bileyim başka dünya sorunlarının düzelmesiyle bağlı değil. Tabii ki iyileştirilmiş bir dünya özlemini ben de taşıyorum. Ee, ama öncelikli olarak şunu söylüyorum.
Ee, nerede nasıl yaşayacağımı, nerede kahkaha atacağımı, kimle sevişeceğimi, ne giyeceğimi benim seçimlerim belirler. Toplum karar veremez. Öncelikli olarak eğer bunu kabul ettiğinizde bir, mücadele etmem gerekmez. Çünkü özgürlük zaten benimdir. Kimsenin elinde olmadığı için bunun için mücadele etmem gerekmiyor. Ee, ikincisi, seçimlerimden memnunum. Nerede nasıl güleceğime, nasıl, kimle sevişeceğim, ne yapacağımı ben karar verdiğim için de kendimi özgür hissederim. Dolayısıyla bunun için kolektiften bakmam kendime. Kadınlar kurtulduğunda ben de kendimi özgür hissedeceğim. Hayır. Ben başkalarının kahramanı değilim. Başka bir kadını, başka bir erkeği, başka bir çocuğu kurtarma gibi bir sorumluluğum yok. Kendi kendimin kahramanıyım. Kendimi özgür hissediyorum. Fikrimi başkalarıyla paylaşabilirim ama kahraman olmam. Bireysel mutluluğum politik bir edimdir. Dolayısıyla bireyden topluma baktığımda öncelikli olarak benim mutluluğum, birey olmanın mutluluğu. Ama burada bütün renklerin, bütün farklı insanların bir araya gelip farklı sesler çıkartması ve birlikte kahkaha atması da insanı en çok mutlu eden bir şey. Halayda, rakıda, beyaz peynirde hep birlikte olalım.